Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni transferlerimiz var. 2025 Kobalt Sarı Yüz Show erkeğimiz. Burada resesif 2025 Show erkeğimiz. Burada kremio dişimiz. Bu benim kendi yavrum. Bu ikisi transfer. Bugün geldi. Evet, yeni transferlerimizden şöyle bir şov oğlumuz var. Tüyde. Yanına yine 2025 bir dişi attım. Erkeğimiz 25, 21 bilezik. Ama maşallah var, görüyorsunuz. Kafa açışı falan. Burada yeni gelen bir transferimiz. Spangle show dişimiz. Arkadaki benim oğluşum. Evet. Şöyle göstereyim. Evet, buraya geldi kendini göstermeye. Aslan oğlum benim. Maşallah sana. Maşallahınızı alırız arkadaşlar. Burada 2025 bir oğluşumuz var. 2022 bir dişimiz var. Erkek son tüyünde. Göster bakayım oğlum kendini. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Maşallahınızı alırız. Bunlar böyle. Burada mor denilen ender renklerden arkadaşlar, bunlardan kolay kolay bulamazsınız. Şöyle bir arkayı dön oğlum. Dön oğlum arkaya. Şöyle. Göstereyim arkadaşlar. Yani böyle rainbow'lar bulamazsınız. Altında 4 yavrusu var. Maşallahınızı alırız. Yani bunlar çok ender renklerden. Bunları da çoğaltacağım. Yavruları vermiyorum arkadaşlar. Bir dahaki sezona altı yapıyor biraz. Şöyle mama hazırlamıştım zaten. Burada biraz önce bu oğluşumuz dişisiyle beraber çiftleşiyordu. Maşallahınızı alırız. Görüyorsunuz dişi hemen yuvaya. Böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşlarımız bu şekilde. Böyle işlemeler yaptık. Hayırlısı olsun diyelim burada. Resesif oğlumuz. Kafa kapsüllerini görüyorsunuz zaten. Maşallahınızı esirgemeyin. Abone olun, like atın. Çok sevinirim. Burada oğlumuz poz veriyor. Bu da çok güzel olacak arkadaşlar. 25 bilezik. Bunlar bu şekilde. Abone olun. Bol bol video gelecek. Hayırlı akşamlar herkese.